Söyle, Trakya'da bir gün kanalına abone olun.
Trakya bir gün kanala abone yani.
Evet arkadaşlar, Trakya'da Bir Gün kanalına hoş geldiniz.
Allah
Oo, kim var burada?
Allah. Sanki yine
<laughs> Ya abi ben ne bileyim, kamerayla girdim içeri. Ne yapıyorsun abi?
dümenden çıktın. Abi kamerala gireyim içeri. Ondan sonra şey yapıyorsun.
Nasılsınız?
İyi be, ne yapalım işte, baksana veren telefonlarla uğraşıyoruz Aykut.
Abi ben sana bir soru soracağım.
İşin gücün soru Aykut, sor.
Şahangiller Nusret'e gitmiş.
He.
Gözü kapalı.
Şahangiller kim?
<laughs> Var ya işte, karı koca şey video çekiyorlar YouTube'da. Onlar.
Tombul bir kızan var şey.
Evet onlar. İşte Nusret'e gitmişler, gözü kapalı video çekmişler. Hesap kimde? Gözü kapalı menüden böyle seçiyor.
Neden çekmişler?
İşte gözü kapalı seçiyor, gelen hesabı da ödüyor. Mesela 2000 lira. Öyle bir şey olsa yapar mı?
Aykut be. Ben yapar mıyım? Hadi bakalım, düşün bakalım be Aykut be.
Ya yapmazsın abi ne?
Ulan millet var ya bak ne yapacağını şaşırıyor derler ya kardeşim. Aynen öyle. Yani gözü kapalı hesap bir insan neden verir? Bir kere o çok saçma bir şey.
Para bol gelmiş onlara.
Para bol gelmiş. Nusret'e kim bilir kaç para hesap ödediler orada.
Tabii canım yani.
Bir de yani istediği şeyi de yemiyor yani, düşün.
Gözü kapalı seçiyor.
Tabii kaç para verdi kim bilir ama.
2000, 3000, 5000.
2000-3000'e millet bir ay çalışıyor 2000 liraya Aykut. Onlar video çekiyor.
Bizim yapabileceğimiz buna
Ondan sonra ne denir ona, millet de izliyor ondan sonra onları. Dur be, telefon çalıyor. Benim de var ya kerane telefonu gibi hiç susmadı be. Arkadaş.
şey, buna karşılık ne yapılabilir?
Dur lan. Onu bırak da sen Aykut. 1.5 TL'ye ziyafet vereyim ben sana.
1,5 mu?
He.
O nasıl olacak abi?
Nasıl olacak?
Nasıl olacak o?
2000 liraya Nusret'te gözü kapalı yemek vermen ne olacak? Para varsa git gözün kapalı Nusret'te et gelecek, ne gelecek başka?
Seç istediğini.
Kalkıp da sana kuru fasulye gelmeyecek.
Aynen orası da dur.
Nusret sonuçta. Ben sana 1,5 liraya bak 1,5 TL ziyafet vereceğim diyorum hadi.
Ne ziyafet abi, biraz bahsetsene onu.
Tavuk boynu.
<laughs> Nasıl yapacağız onu?
Lan normal bizim şey yok mu?
Kasap.
Tavukçu şu tepede.
Evet.
Gidiyorum oradan ben. Tavuk boynu alıyorum 3 lira kilosu. Yarım kilo alayım ikimize yeter de artar bile. O kadar lezzetli bir eti var ki hayvanın o boyun kısmındaki et. Müthiş bir şey. Kendi suyunda pişireceğiz onu. Gel yapayım ben sana.
Yemek tarifi olacak değil mi?
Yemek tarifi olur. Ya yok. Bak gerçek söylüyorum 10 numaraya. Çok güzel bir tadı var yani. Öyle göğüs etinden falan daha iyi yani. Yesin benim Nusretlerimi. Nusret bok yesin benim yanımda.
Bunu kesinlikle tarifini vereceğiz.
Vereceğim. Bu tariflikte bir şey yok ya. Ben vallahi kendim arada alıyorum böyle. Yemekten sonra genelde yapıyorum ben. Çerez gibi. Çıt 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 çıt. 10 numara.
Kızartıyor mu abi, nasıl oluyor?
Yok be, kendi suyunda bir yapayım bak. Sen yedin mi hiç lan?
<laughs> Yemedim.
Yemedin lan. E tamam, ye de gör ondan sonra bakalım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Piliç boyun yazıyor. Kilosu 3 lira.
Ben bir buçukluk yani yarım kilo istedim ama kadın dedi, abla dedi, orada 2 liralık oldu olur mu? İyice ne dedim, ayıp olmasın, 1,5 lira deyip de 2 liralık aldım. Vallahi arkadaşlar de 1,5 liraya al yarım kilo boyun. Böyle tencereyi bir yarısına kadar suyu koyacaksın. Ondan sonra atacaksın içine boyunları. De böyle kaynayacak. Suyu azalmaya başladı mıydı çıkartacaksın. Tuzunu muzunu artık siz kafanıza göre ayarlayın. De böyle bir yarım saat falan, yarım saatten biraz fazla kaynatacaksın. Babalar gibi 1,5 liraya ziyafet abi. Aykut Paşa'ya da buradan duyurulur yani, böyle Nusret'te böyle yok gözü kapalı hesap verecekmiş. Yok 2000 lira verecekmiş. Hiç gerek yok kardeşim. Evet arkadaşlar bakın boyunlarımız pişti. Şimdi böyle alacağız. Böyle kevirde azıcık süzelim. Boyunlar 10 numara. Mis gibi et. Oo. Kemikli et her zaman daha lezzetlidir arkadaşlar. Hele gene boyun eti. Ondan sonra bak bunun suyunu da dökmüyorsunuz. İçindeki suyu kendi kemiğinden yağında olan bir su. Bununla da benim hatuna şimdi bırakacağım bunu. Yarın bundan bulgur pilavı yapacak. Mis gibi lezzetli olacak işte o bulgur pilavı. Şöyle görüyorsunuz. İsterseniz bunu normal gene ilave olarak kekik atabilirsin. Be, duman üstünde be, dur. Kırmızı biber, pul biber, kekik yani atabilirsiniz ama ben sade seviyorum. 10 numara. Şimdi onları kemirmeye başlayacağım birazdan. Benim kızana da yedireceğim bakayım. Bak görün siz de nasıl yiyor çocuklar. <clears throat> Evet arkadaşlar bakalım çağıralım kızı. Özgür! Gel buraya bakayım. Gel. Gel bakayım, mama yiyecek mi? Gel bakayım buraya. Çıkar sakızı ağzından, çıkarsana şurayı. Heh. Aç ağzını bakayım. Oo. Güzel mi oğlum? Güzel mi? Nasıl, güzel mi? Nasıl kon? Lan güzel mi oğlum, güzel mi? Tamam. Çabuk annene götür o telefonu. Yiyecek mi daha? Tabi. Buldun tabi mis gibi boyun etini. Yersin. Aç. Nasıl güzel? Ah!
Mama. Bak sen gördün mü? Bıraktı. Telefonu bıraktı. Ne oldu? Vereyim mi daha? He? Vereyim mi daha? Bu yiyecek mi? Al oradan. Bak de işte al önünde. Ye işte bunları. Bak ayıkladım ben sana. At. Al hemen at ağzına. Oo. Hayır bırak onu. Hayır lan. Al bunları ye. Ye bitir ondan sonra. <laughs> Oo. Bak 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 işte bu. Gördün mü? Yok Nusret'miş, yok bilmem neymiş. De işte bak 1,5 liraya mis ziyafet. Güzel mi oğlum? Göster bakayım. Elinle göster. He? Oo tamam. Hadi bay bay yap şimdi. Abonelere buradan bay bay yap. Evet. Kalp yap onlara bir de.
Adam.